Teşekkür ederim Bobby. Senin de söylediğin gibi yanımda Kairos var. Kairos, hoş geldin. Upuzun değişik bir seri izledik. Şimdi ilk önce ilk maçı değerlendirmek gerekirse seçim yasaklama ekranına gidelim. Biliyorsun yedi on bir metasının tartışmasız en güçlü şampiyonu Zac. Zac'i kimse banlamadığı gibi ikinci rotasyonda alındı sadece. Ne düşünüyordunuz?
Ya vallahi Zac çok güçlü bir şampiyon, onu hepimiz biliyoruz ama Thresh onun counter seçimi olduğu için ilk pick'ten Thresh'i seçmek istedik.
Enteresan. Zac'i aldınız zaten, ondan sonra kondisyon inanılmaz bir...
Alacaklarını düşünüyorduk, almadılar. Onu da biz alalım dedik bari. Başa Aynen.
Karşıya bıraktınız yani.
Karşıya bıraktık, almadılar. Onu da değerlendirelim dedik artık.
Peki takım savaşlarıyla dolu iki maç izledik. Ee, seriyi değerlendirirsen performansınızdan memnun musun?
Performansımızdan memnunum ama bizim daha çok çalışmamız gerekiyor. Bizim kadromuz onlarınkine göre daha tecrübesiz.
Aslında ama ekip olarak Çilekler Şampiyonluk Ligi'ne ve Yükselme Ligi'ne daha yakın bir ekip.
Aynen. Yani iki seneden beridir buradayız. Vallahi Çilekler Baronu'nda olmasa artık daha iyi olacak. O bizlik bir şey değil ya, takımlık. Lanet olsun.
<laughs> Yok, o kısmet bir gün sizin de bir baronunuz olacak. Bekliyoruz. Gerçi bugün e, baronun arkasında bayağı uzun süre takım savaşları oldu. O kırmızı güçlendirmenin orada. Ama takım savaşları da bitmedi. Bir şeye de dönüşmedi. Çok hani taktik olarak ne yapmaya çalışıyordunuz tam olarak?
Vallahi oyunla <laughs> ilgili şu an hiçbir şey hatırlayamıyorum. Neden bilmiyorum. Çok uzun maçlar olduğu için benim şu an dondu benim.
<laughs> Evet, biraz saat de geç oldu zaten. Peki genel olarak Çileklerin sence bu sezon beklentisi nedir takım olarak? Senin kişisel olarak kendinden beklentin nedir?
Vallahi herkes bizi şu anda sekizinci sıraya koyuyor ama biz şu ana kadar sekizinci sırada olmadığımızı gösterdik. En azından ilk dörtte olmayı istiyoruz biz.
O zaman peki bu beraberlik serisini nasıl kırmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi durmadan berabere kalıyoruz. Çok tuhaf oluyor ama artık gelecek haftadan sonra bunu kırmayı planlıyoruz. Bakalım.
<laughs> İnşallah bize dört gözle bekliyoruz. Biraz sonra tekrar günün son röportajıyla burada olacağız. Şimdilik sözü sana bırakıyorum Bobby. Teşekkürler.